Merhaba. KUDRET-İ NEFES Akademisi olarak hazırladığımız 72 Nefes serisinin 7. nefesindeyiz. Keyifle yaptığımız 72 nefeste akupunktur noktalarını uyarıyoruz. Bu nefeste omurga ve loblara nefes alıyoruz. Aynı bir bebek misali. Nefeslerde bize en yüksek faydayı sağlayan kendi hızımızda ve bedenimizin izin verdiği ölçüde yapmak. Hatırlayalım ki bedenimizi hiçbir zaman zorlamıyoruz. Uzanır durumda sağa sola nefesle hareket ediyoruz. Aynı bir bebeğin yuvarlanması gibi. Hareketimize başlarken sırt üstü uzanır durumda bacaklarımızı öncelikle dizlerden kendimize doğru çekiyoruz. Kolları dirseklerden büküyoruz. Ve nefesleri de tercihen burundan alıp ağızdan veriyoruz. Başlangıç pozisyonda nefes alıyor, nefesi verirken sağ tarafa doğru bacakları bükülü olarak indiriyoruz. Sağ bacak yere değene kadar veya inebildiği kadar indiriyoruz. Baş da bacakları takip ediyor ve sağ tarafa dönüyor. Nefes alırken bacakları ve başımızı tekrar yukarı doğru ortaya getiriyoruz. Nefes verirken bacakları sola doğru indiriyor, başımızı da sola doğru çeviriyoruz. Tekrar nefes alırken sırt üstü başlangıç pozisyonuna geliyoruz. Nefesimize ve iç sesimize odaklanıyoruz. Nefes alırken ortaya geliyor, nefes verirken yana iniyoruz. Nefes alırken ortaya geliyor, nefes verirken diğer yana iniyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu nefesi yaşam boyu dik durmamızı sağlayan omurgamıza varlığını hissettirmek ve sinir sistemini uyarmak amacıyla yapıyoruz. Sağa sola hareketlerle yönetici, idrar kesesi ve safra kesesi meridyenleri uyarılmış oluyor. Tekrar sayımız biliyoruz ki 9 ama içimizdeki çocuk belki daha fazla yapmak ister ve ona kulak veriyoruz ve içimizden geldiği kadar yapıyoruz. Dinlenme aşamasına geldiğimizde beden sırt üstü uzanır vaziyette ve rahat. Enerjiyi içimize, kalbimize topluyoruz. Merkezimize geliyoruz. 2-3 sakin nefes alıp vererek. Evet, 72 nefesin faydalarını günlük hayatımıza almak istiyorsak düzenli bir şekilde yapmak en uygun olacaktır. Daha detaylı bilgi için 72 nefesle ilgili diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Bol nefesli, sağlıklı günler diliyoruz. Aşk ile.